Şimdi Türkçe'de ikilemeler. Şu şekilde bakın. Mesela bir tane örnek yapayım. Müdür yeni kılık kıyafetleri, yeni kıyafet yönetmenliğini panoya astı demiş. Buradaki ikilemeyi bulup altını çizeceğiz. Ne olabilir? Mesela bakın merdivenleri ağır ağır çıktı. Bunu böyle yuvarlak içine alıyorum ben. De siz bulun. Kılık kıyafet. Güzel. Odası çerçöp dolu. Hangisi sizce? Tabii ki de çerçöp. Mırın kırın. Güzel güzel. Kız kız. Bakın 5-10 demiş. Bu da bir ikilemedir. Pardon. Şaka maka mesela. Bundan sonra bata çıka. Pardon, çok özür. Şöyle yapayım. Eften püften. Ders mers. Bakın bunlara ikileme diyorlar. Peki ikileme ne demekmiş? Gelin bakalım. Bir dakika. Ha, bu arada siz diğer şeyleri de görün şu şekilde. Bakın bunlar hepsi Türkçe konusu. Arkadaşlar. İkilemeler. Evet. Burada yazıyor. Ben size okuyayım. Anlamı güçlendirmek amacıyla aynı kelimenin yakın anlamlı kelimelerin veya zıt anlamlı kelimelerin tekrarıyla oluşan kelimelere ikileme diyoruz. Burada örneklerimizi de verdik. Bakınız. Evet, devam edelim.
Şimdi ne demiş? Şöyle yan tutayım. Daha net görün. Gözümün önünden gün gün günden güne eriyor. Buradaki ikilemeyi bulalım. Evet, günden güne. Çok güzel. Pardon. Pardon. Evet. Şöyle son sorumuz. Alandaki büyük küçük. Herkes şarkı söyledi. Buradaki ikilemeyi bulalım. Büyük küçük. Evet, şu şekilde. Evet, bu şekildeydi. Umarım beğenirsiniz. Abone olursunuz. Herkese iyi geceler.